Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dealers Life'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi uzatmadan direkt bölüme girelim ve birazcık uzun da olmuş olur diye düşünüyorum. Kaç söylüyor? 365 iyi gelmiyorum. Düşük ücretleri kabul etmem. 350 diyelim. Aslında efsanevi diyor, kaç para çıkaracak onu çok merak ediyorum. Yani 8900 arttı. Neyi arttıralım? 3400'lük şu şey var. Sonra bir işe başla. Bir hızlıca akalım. Paramız var. 40 binden fazla çıkarmamız da lazım. 28.000 eder diyor. Buna ben 18.000 veriyorum. 19.500 anlaştık ve 15.000 düştük. Şu an kritik seviyedeyiz. 10.500, 10.400. Bence bunun iyisi 10.000. Kabul etti güzel. 7.000 dolar. Yine 25.000 çıktık. Fazla uzatmayalım şunu. Görüşürüz diyelim. Sonra 26.000 geldi. 35.000. Hadi kabul edecek mi? Beynini yıka. 25.000. Kabul etti güzel. 50.000 dolarımız var. Gel dükkana taşınamıyoruz. Efsanevi şeye 800 dolar veriyor. Bir de bana çıkarsak 1500'e çıkartırız. 1000 diyelim. 1000. Tam 930'a sat. Bir şeycik olmaz. Bunun kaç verecek? 28.500 söylüyor. 32.000'den anlaşırız. 30.000'den fazla olmaz. Yani tahmini 28.000 diyor. 30.000. 24.000 mi? Hadi tamam 24.000 anlaşalım. Niye? Kabul etmedi mesela. Onu anlam veremedim. 17.000 diyelim şuna. 17.000. Ben bunu tamir edersem iyi bir para satarım. Sonra tamir olan varmış. 75.000 TL'lik karımız var. Bu bölümde 100.000 ne çıkartacağımıza inancım tam. 5.000 diyeyim şuna. 5.500 son.
6000. 6500 son. Ne olur kabul ediyorsun? Vallahi. Bu adama da az düzenbaz değil. 17.000 diyelim. 16.600. 15.000 güzel. Belki daha fazla satardık da. Gerek yok. 700. 730. 790 anlaştık. Bunu iyi gelmiyorum. Daha bunun da bitmedi mi? Daha bir günümüz varmış. Güzel bir şekilde kendimizi değer biçebiliriz. Hadi bunu 200'e anlaşalım. Bir düşüneyim diyor. Neyini düşüneceğim? 2800'e anlaşırız. 2900 kabul etti. Ne fazla para kabul etmem. İyi gelmiyorum. 3350 veriyor. Bunu 4500'e çalışır. Kabul etti güzel. 2500 dolar kar ettik. Bir gün kaldı. 100 dolar düştü. Demek ki fazla uçmuşuk. 2900 veriyor. Bunu tamir edersem 1890 diyor. Bunu bir tamir et. Bir gün daha ilerleyelim. Duruma göre sezgisi yapacağız. Fazla iyi bir teklif alırsam 83.000 bak. 60 binden fazla vermem. Görüşürüz yani hiç gerek yok. 6000 diyor. 4000'le anlaşalım. 4250. Bak ortası. Temiz. Bunun neredeyse 6000 veriyor. Ben 5300 veriyorum. Güzel değil. Bunu 8300 veriyor. Ben bunu 6700 veriyorum. 7000 son. Kabul etti. Son eşya durumumuzda 8'lerde, yani birazcık arttırmamız lazım durumu. Bakın buna kaç verecek? 1120 veriyor. 1300'ü anlaşalım. 1300. Yine 1300. Yani 1220 anlaşalım. Bunu kaç veriyor? Bunu şöyle bir yapalım. 1000.
Bunu şey yapalım. 1110 diyelim. 1260'da orta. Güzel. Niye satabileceğiz? Bunu 400'e satarız. Kabul etti. 200 dolar anlaştık. Bu hayatta vermem. İtibar. İtibar daha iyidir. Bundan bir arttırma yapalım. 50.000 diyor. Şuna bir 20.000'i basalım. Yaşayış seviyesi de arttı. GK'na hiç girişemeyeceğiz. Uzun bir süre büyük ihtimalle girişemeyeceğiz. Bakalım. 1000 dolar diyor. Buna 1000 dolardan fazla vermem. 900. Kabul etti yani. Etmek zorundasın. Şunu 6800 geliyor. Bir 9000'i çalışır. 8500. Anlaştık. 3200. Karımız da artıyor. Bu direkt polisi ihbar et. Süper. Alsaydım mesela ben alacaktım. Kar dükkanı taşımayalım. Zaten eşya sıkıntımız yok. Paramızı zaten riske atmayalım. İlgilenmiyorum. Nadir diyor. 3000, 3500 diyelim. Kabul etti, güzel. Epic diyor. Bunu neyin epic'ini veriyorsa. Durumu çok iyiymiş. 2800 anlaşalım. Anlaştık. Güzelce akıyoruz. Değeri arttı eşyanın, süper. Neyi biçelim? Şu bence iyi bir para eder. Bir 10.000'e satarsak fena olmaz. Bir geldi bakalım buna 8900 geliyor. Ben buna 12.000 diyorum. Kabul etti. Durumu kötü olan eşya Epic ise 3000. Anlaştı 3000'i. Durumu çok iyi, 3200 diyor. 4200'den 4500'e çıkardık. Anlaşalım. Neymiş? Saati miymiş o eşya? Aynen saatiymiş. Direksiyonu sat. Fazla şeye gerek yok. Yani üstelemeye. Bir bakalım. 5500 ver, anlaşalım. Güzel, 2500 dolar. Güzeldi. Buna 300 diyelim. 300. 340 diyor. Onu 307, 340 diyelim.
Kabul etti güzel. 340 kabul etti. Sonra 2900 geliyor. Ben de bu 4250'de anlaştık. Bu kadar fazla da üstülemiyor. 1200. Fazla da şey girişmeyelim. Bunlar 4 gün kalmış. Kâr dükkana taşınamıyoruz henüz. 62.000 dolarımız var. Yeni bir yani artı bir almamız için 100.000 hasar olmamız lazım. 3000 diyelim. Anlaştık. Şuna bakalım 8300 diyor. 15.000 dersek 14.000 diyelim. Bak kabul etti güzel. Şuna 470 veriyor. 700 verim acaba? Kabul etti. Çok zor kaydettik. Bir bakalım. Yeni bir şey eşya kaybettik. Her zaman olduğu gibi yine kaybediyoruz. 73.000 dolarımız var. Hızlıca akalım. Bu kadar vermem. 13.500. 21.000 diyor. En düşüğü ben 20.000 diyeyim. 21.600 kabul etti güzel. Şunu kaç verecek? 6.000 veriyor. 6.000 veren 11.000'i 11.000 verir. 10.000 asla vermem. Güzel. 5.500 kaydettik. Kâr dükkanına taşınamayız. Şunu taşınsak ödeyemeyiz. Sonra bir katılalım. Bu neymiş? Katı diyelim. Ama bunun iyice arttırıyor. Bu iç eşyayı. Bir 13.000 son. Hadi 1500 son. 1500'den fazla vermem. 15.000 lira. 1500 bakmayın. İyi 15.000 aldık. Yani iyi mi oldu mu kötü mü oldu? Göreceğiz. Yeni eşyalar geldi. Bir bakalım. Ben bunu 10.000 basarım.
Hoşçakalın. İyi bir paraya satarız. Hayattan durum kötüyse hayatı uğraşamam. Bir bakalım şey bitmiş mi? Daha bir günü var. Bir güne sonra o şeyi bir bakalım. Yeni eşyalar alabiliyoruz böyle demek ki. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. 14.000 veriyor. Bir 20.000 diyelim. 1790. 1540 verebiliyormuş. 16.000 anlaşalım. 1540 tamamdır. 10.000 dolar kâr ettik. Durumu kötü 23.000, 26.000 değeri var. Ben bunu 35.000'den aşağı satmam. Ben bunu tamir edersem iyi bir paraya satarım. Niye bu kadar düşük ödüyorsa bunu? Onu anlamış değilim. 5.000 ödemiştik. 20.000 dolar ödeyeceğiz ama itibar. Hadi bir eşya verelim. Güle güle. Abi mafyada iyi işe giriyor. 12.000 değeri attı. Biz neyi basalım? 5600 buna. Hani bir şuna bir verelim. 6 tane eşyamız var. Bunu taşınırsak olmaz. Zaten eşyalık durumuna sıkıntı yok. Bir bakalım. Bunları henüz anlaşamam. Düşük para olur. Buna bir 800, buna bir 900 diyelim. Güzelce anlaştık. Bakalım kaç paraya çıkaracak bizim elemanlar. İyi gelmiyorum. Buna kaç? 4350. Bunu 6000 verirseniz kabul edin. 6000, 5500, 5150. Birini yıka 5100 veriyorsa ben 5200 diyeyim. Kabul etti. 2200 temiz para. Gel dükkana taşınmayayım. Daha dördüncü gündeyiz. Biraz daha bekleyelim. Hızlıca buna gelse ya. 1700 veriyor. 2000 diyelim.
Kabul etti güzel. 740 dolar. Düşük ücretler ya. 4500'e çıkartırım. 4500'ü aşağı vermem. Kabul etti güzel. 69.000 dolarımız var. Bunun daha 3 günü kalmış. 2 gün sonra bir 50.000 doları basabiliriz. Duruma göre. İyi gelmiyorum. 2500. 2500. 2400. Kabul etti. 1500 dolar kâr etti. Güzel. Bunlar Epic verdi. 15.000'e anlaşırız. O zaman ortası 16.000. Kaç? 16.600 geliyor. 16.000 veriyorsa şöyle bir attıralım. Sonra şöyle bir hızlı attıralım şöyle. Çünkü basılmadı. 16.000 vereyim diyor. Ben 1540 dedim. 16.440 tamamdır. Onu tahmin edersek iyi bir fiyata satarız. Kaç dedi? 6.000 dolar. 5500 anlaşırız. Güzel. Birazcık fazla zarar uğruyoruz diye düşünüyorum. Bir şey bitmiş mi? Daha bitmemiş. İki gün daha bekleyelim. Bir gün, bir hafta akarız diye tahmin ediyoruz. Sonra Epic diyor. 40.000'e 40.000 diyelim. O kadar fazla parayı kimse vermez. Hadi yapan buna bir 1000, 2000 diyelim. 2000. Zarar uğradık zaten, uğrayalım artık. Çünkü çok değişik bir ücretlendirme veriyor. Depoda açık arttırım diyor. Kendi dükkana taşınamıyoruz. Açık arttırımı bir katılalım. Bu üç eşyaya başlayalım bakalım. Bunu versem 15.000'den fazla vermem. 15.000 son. 15.000 anlaştık. Umarım kötü bir şey olmuyordur yani. Anlaşıp da. Göreceğiz şimdi.
Durumu kötü. Buna versem versem 9500. 9700 anlaşalım. 10.400 diyor. O zaman 10.000 anlaşalım. Şu an paramız birazcık düşüyor. Onun da düşmemize fayda var. Epic diyor ama bunu da alamayız. Buna da 500'ü biçelim. 550 deyip diyetelim. Tam 550 anlaştık. Bu ayda zarar olamadık fazla. Güzel. Son bir kez devam edelim. Bir bakalım. Şunu mu biçsek? Bir bakalım. Buna vermem. Şuna verelim. 11 binmiş. Bunu 16.000 diyor. Sonra bir işe başlayalım. 4 günü gelecek. Bu bölüm ödeneceğiz. Fazla sürsün bölüm dakikalar. Yeter ki siz izleyin. 5000 artı ediyor. Ben 6000'de anlaşalım. Güzelce anlaştık. Fazla zarar olamadan bakalım. 750, 750 anlaştık. 990 ediyor zaten. Ben bunu 1200'e anlaştık. Güzel. Tabii ki fazla zarar uğruyoruz. Ama gene de iyi bir fiyata eninde sonunda satıyoruz. Epic şeye 20.000, 22.000 verir mi? 22.000 devam edelim. Hiç kalkışamam. 12.000 veriyor. Bir 17.000'e çalışır. 1600, 16.000 son. 1000'i yıkayalım. 1500 dedim. 15.000 yani. 1400 hadi anlaşalım. Yani 13.800. 6.000 dolar illa şeylik yapacak. 25.000 veriyor. 30.000 verir. 30.500. 30.000. 29.000 tamam. 21.000 kâr ettik. Şu an iyice iyice arttırdık. 6.000'e çalışır. Süper. 78.000 TL'miz var. Bir şunda 2 günde varmış. Onu unutmayalım. 78.000 dolarımız bence ideal.
Epic'se yani ne bu kadar para istiyorsa 550. İyi, 550 dolar anlaştı. Üstünde hep saati çıkıyor. Fazla zarar uğramayın, 500. 550 deyip işi bitirelim. Beyni yıkadık, 600'e anlaşalım. Bak kabul etti yani 40 dolar zarar uğrayacaktı durduk yere. Hikaye dükkanı taşımıyoruz. Devam edelim. Gene polis geldi. Umarım polis bizi zorlamaz. Bir 1000 dolarla şunu satalım. 400 dolar anlaştık. 10.000 dolar istiyor. Hiç gerek yok. 4, 3000 değil, 370 anlaşalım. Yıkamaya gerek yok. O kadar verme. Nadir diyor zaten, fiyatı kötü çıkıyor. 10.200. Hadi 11.000 diyelim. 10.200. Anlaştık, güzel. 5.000 dolar kar ettik. 38.000. Açık arttırmada al diyor. Şunu bir işe başlatalım. Bir katalım bakalım. Aynen bunu bırakacağız. Buna gerek yok. Zaten paramız da yok. İyi, 84.000 dolarımız var. Bu bölümde akarız bir 100.000'e. İyi gelmiyorum. Yani 580 eder diyor. 450. İçine geldi ve kabul etti. Bakın bunu kaç verecek? 38.000 veriyor. Bir 45.000 hadi ver. O anlaştık. 26.000 dolar. 128.000 dolarımız var. İyice değeri arttırdık. Ama kâr dükkanı taşınamıyoruz. Son iki günümüz ve bölümde de artık sona doğru yaklaştık. 12.000 diyor. 10.000'le anlaşalım. Hatta 9.500. 9.800. 10.000'den fazla vermem gene. Yani bak anlaştık. 10.000 dolar deyince nasıl veriyor? Hayatta vermem. 2.000.
1910. Kabul etmedi. Tam epikmiş. 50.000. 50.000 versem bunu biraz düşür, 45.000. 48.000. 50.000. 51.000. Acaba eder mi o kadar? Umarım bizi kazıklamaz. Sonra bir katılım bakalım. 3 eşya iyi bir para eder. 166.000 mi? Onun 166.000'den başlaması bile zaten saçmalık. Bir bakalım. Direkt itibarımız alsın. Sahte eşya satıyormuş. 940 gidiyorsa 1000, 1040. 1040'ı diyelim. 1300. 1200. Gitsin, uğraşamam. Bu oyuncuya hiç iyi gelmiyorum. Bakalım. 5050 vermiştik. Artı 1000'i anlaşalım. 5 dolar kar ettik ve haftalıkta iyi bir şekilde kar ettik. Ve bölümü de burada bitirelim. Sonra taşınsak mı? 50.000 verecek. Açık arttırmada satalım. Niye satalım? Arttı satmayalım. Bu bölüm arkadaşlar bu kadar olsun. Yanında gördüğünüz video tıklayarak gidebilirsiniz ve buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer bu seriyi 21. bölümden sonra devam etmemi istiyorsanız beğenilerle yorumda belirterek söyleyebilirsiniz. Belki haftada bir bölüm, bir 20 dakika, bir 25 dakika, bir 30 dakika belki de çekelim. Ve tabii ki siz de yani istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Back from the dead.